sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa iki yüz altmış üç Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa yirmi altı bin üç yüz on dokuz. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'ı peygamber olarak gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka tanrınız yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü, tartıyı tam yapın, insanların eşyalarını eksik vermeyin. Araf Suresi, seksen beşinci Ayet. Hazreti Şuayb'ın bu ayetteki sözleri, İslam'ın I. Dinin iki. Malın üç. Canın korunması ilkelerinden hangileriyle ilgilidir? A. Yalnız I. B. Yalnız üç. C. I iki. D. iki ve üç. Cevap C. yirminci Ey insanlar! Hayatınız, mallarınız, haysiyet ve şerefiniz Rabbinizle buluşacağınız güne kadar kutsal ve saygındır. Hadisi Şerif. Aranızda birbirinizin mallarını haksızlıkla yemeyin. Bakara Suresi, yüz seksen sekizinci Ayet. Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en iyi davrananınızdır. Hadisi Şerif. Bu ayet ve hadislerin tümü aşağıdaki konulardan hangisine örnek oluşturur? A. Biyolojik yasalar. B. Emek, rızık ilişkisi. C. Ahiret hayatının önemi. D. İslam'ın korunmasını istediği temel ilkeler. Cevap D. yirmi birinci Hazreti Peygamber, Hazreti Ali'yi Yemen'e yönetici olarak gönderdiğinde ona şöyle demiştir. Sana iki hasım, düşman, geldiğinde her iki tarafı dinlemeden karar verme. Doğru kararı ancak her iki tarafı dinledikten sonra verebilirsin. Hazreti Peygamber bu tavsiyesinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemini vurgulamıştır? A. Adalet. B. Hoşgörü. C. Merhamet. D. Yardımseverlik. Cevap A. yirmi ikinci Hazreti Peygamber, veda hutbesinde Müslümanlara hitaben şöyle buyurmuştur: Müminler! Sözümü iyi dinleyiniz ve iyi kavrayınız. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştir. Bir Müslümana kardeşinin canı da malı da helal olmaz. Fakat malını gönül hoşluğu ile vermişse o başkadır. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in bu sözü söylemekteki amaçlarından biri olamaz? A. Yaşam hakkı ihlallerini engellemek.
B. Kişilerin mülkiyet haklarını korumak. C. Toplum huzurunu sağlamaya yönelik tedbirler almak. D. Kardeşler arasındaki miras paylaşımının şartları açıklamak. Cevap D. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa iki yüz altmış üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.